Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Mavi Ejderha. Bugün arkadaşlar sizlere Roblox'ta Robux kazanabileceğiniz oyunları göstereceğim. Ama arkadaşlar şunu ilk önce sizden uyarısını yapayım. Arkadaşlar Roblox'ta hiçbir parkur oyunundan Robux kazanamazsınız. Bunu boşuna denemeyin. YouTuber'lar bunları deniyor ama izlemenize bile gerek yok. Yani ben paylaşsam bile, yani paylaşacağımı düşünmüyorum çünkü arkadaşlar yani bu tarz oyunlarda Robux vermek yani insanlar işine gelmez ve vermez de zaten. Yani neden bir parkur oyununda bir Robux versin adam? Yani bunu hatta kendisine bile, bize için, benim için bile saçma. Yani bu yüzden arkadaşlar parkur oyunlarından işte cam köprü oyunu, oyunları falan, bunlardan Robux kazanmanız birazcık yani düşük ihtimal. Yani onu söyleyeyim, hiçbir şekilde parkur oyunlarından Robux kazanamazsınız diyorum. Ve o zaman hazırsanız oyunlarımıza geçelim. Arkadaşlar ilk Robux kazanabileceğimiz oyun Please Donate. Arkadaşlar bu oyuna girdiğinizde kendi standınızı oluşturuyorsunuz. Robux'larınızı buraya dizdikten sonra daha doğrusu dizdikten sonra arkadaşlar isteyen yani Robux olan falan insanlar eğer isterlerse sizin standlarınıza gelip Robux bağışlayabiliyor. Mesela ya da neyse biz bir oyuna geçelim arkadaşlar. Ben oyunda sizlere anlatırım. Evet arkadaşlar oyunumuza geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada insanların standları var. Mesela burada da benim standım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela ben Robux'larımı buraya koydum. Mesela 1, 2, 5, 10, 20, mesela 56 falan. Ben böyle Robux'ları bayağı bir dizdim burada arkadaşlar. Mesela bende de şurada mesela YTFLO'nun standı 35 raised, yani 35 Robux bağışlandı. Ve bu arada arkadaşlar bu oyunda mesela insanları dolandırmadan da çok basit bir şekilde Robux kazanabilirsiniz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bir şekilde Robux kazanabilirsiniz. Mesela arkadaşlar ilk taktiğimiz de şu mesela 1 Robux eşittir 1 spin. Yani 1 Robux eşittir 1 dönme. Şimdi arkadaşlar bunun mantığı şu. Mesela insan bir ben geldim mesela sizin sıranıza geldim arkadaşlar, tamam mı? Buradan mesela arkadaşlar 5 Robux başladım, tamam mı bakın. Buradan 5 Robux başladım mesela, siz böyle iş kameraya geçersiniz. Şöyle etrafınıza 5 kere dönersiniz. Bunu gören insanlar sizin dolandırıcı olmadığınızı gördükten sonra size bayağı bir bağışlayacaktır zaten. Mesela ben arkadaşlar şöyle yaptım. Ben normalde 25 Robux'um vardı. Bugün arkadaşlar Please Donate'e girdim.
Bu başlıktaydı zaten. Standımda bu yazıyordu. Sonra arkadaşlar insanların yanlarına gittim. Bunları falan yazdım. Pek Robux gelmedi. Buraya geçtim. Sonra bir tane Robux'lu adam geldi. İşte bir Robux eşittir bir spin falan yazdım arkadaşlar. Adam ilk önce bir Robux başladı. Ben burada bir kere şöyle etrafımda döndüm iç kameradan. Sonra arkadaşlar 5 Robux vardı ve sonları bir 10 muydu ne öyle bir şey başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 35 Robux'um oldu. Yani siz de böyle insanları dolandırmadan kolay kazanabilirsiniz. Çünkü eğer dolandırırsanız arkadaşlar adam size böyle bir kere verir, sonra hiç vermez. Ama dolandırmadan bunu yaparsanız eminim ki çok kolay bir şekilde kazanabileceksinizdir. O zaman bunu da gösterdikten sonra size gelen Robux'ların ne kadar geldiğini de göstereyim. Evet arkadaşlar, gelen Robux'larımızı nereden görebileceğimizi bunu hemen size söyleyeyim. İlk önce arkadaşlar Google'a girip arama kısmına roblox.com yazıyoruz. Bunu enterladıktan sonra hesabımıza giriş yapıyoruz. Ve sağ üst köşede arkadaşlar ayarlar Roblox simgesine tıklıyoruz. Burada işlemlerime basıyoruz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gelen Robux'larımızı görebiliyoruz. Mesela burada 9 Robux yazıyor. Mesela toplam 3 Robux ediyor muhtemelen. Çünkü arkadaşlar Please Donate'de kazandığınız Robux'ların böyle bir %20 %10 kısmını falan Roblox maalesef kendisine alıyor. Oğlum niye kendini alıyorsun Roblox? Zaten 1 milyon tane Robux'un vardı senin. Niye bizden alıyorsun? Ah, birazcık sinirlendim. Birazcık. Neyse. Mesela arkadaşlar ben 9 Robux kazanmışım Please Donate'den bugün. Ve bana gelecek Robux 3 Robux. Zaten ben bunları şeyde montajda falan daire içine falan alırım. Siz görürsünüz oradan. Buradan görebiliyorum mesela. Burada satın alımlarda eksi 4 falan yazıyor. Mesela 4 Robux harcamışım ben. Buradan da gelmiş mesela. Buradaki Robux işlemlerinizi de yapabiliyorsunuz. Hatta Robux bile satın alabiliyorsunuz. Bunu da size gösterdikten sonra ikinci oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ikinci Robux kazanabileceğimiz oyun ise Piano Artistler arkadaşlar. Burada aç piyanistler yazdığına bakmayın arkadaşlar. Bu Türkçe çevirisi. Arkadaşlar burada neredeyse piyano Please Donate'le neredeyse aynı arkadaşlar. Burada da piyano çalıyorsunuz ve insanlar eğer çalma şeklinizi işte yani çalmanızı piyano çalmanızı eğer severse, müziğinizi severse arkadaşlar sizlere bayağı bir Robux bağışlayabiliyor. Mesela ben buradan 6 Robux mu öyle bir şey kazanmıştım. Hemen şu kabini bir alalım mesela. Bakın arkadaşlar burada da yine Robux'larımız gözüküyor ve ben buradan 6 Robux almışım. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Şuraya oturduktan sonra aşağıdan zaten piyano şeylerimiz geliyor. Bunlara böyle tıklaya tıklaya falan işte şeyi çalabiliyoruz arkadaşlar. Piyano çalabiliyoruz. Sonra aşağıdan şuraya bastıktan sonra buradan iniyoruz arkadaşlar. Mesela bir tane piyano çalanın yanına gidelim. Mesela bir tane piyano çalan var burada. Ben şu ayarlardan bir sesi açayım ben.
Mesela arkadaşlar şunu bir dinleyelim. Bakın bu arkadaş şu an piyano çalıyor mu? Çalmıyor sanırım. Mesela bir piyano çalanın yanına gidelim. Öyle bir piyano çalan varsa bir yanına gidelim arkadaşlar. Böyle bir piyano çalan varsa onun bir yanına gidelim. Bir piyanosunu bir dinleyelim arkadaşlar. Müziğini bir dinleyelim. Burada bir Roblox piyano çalan var galiba. Evet, şuradan dinliyoruz. Evet. Bu şekilde burada bir piyano çalan var. Gördüğünüz gibi bu alanın içine girerek piyanolarını dinleyebiliyorsunuz. Burada da böyle bir kap alanı gibi bir şey var arkadaşlar. Sonra burada da böyle bir kıyafetler falan var. Mesela kaç Robux'muş bunlar? Bunlar galiba ücretsiz arkadaşlar. Satın al falan diyorum ama. Yani bunlar galiba ücretsiz. Bu şekilde arkadaşlar şöyle alanların içine girdikten sonra buradan arkadaşlar dinleyebiliyorsunuz diyorum. Yani bu oyunda bu kadar. O zaman kendinize iyi bakın ne diyor. Sanki videonun bitişi bu. O zaman üçüncü oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ben üçüncü oyunu size gösterecektim ama maalesef bu oyuna giremiyoruz. Yani neden böyle anlamadım ama ben bu oyunu maalesef size anlatarak söyleyeceğim. Arkadaşlar bu oyunda piyanonun ressam hali. Sizin kendinize özel bir böyle bir ressam alanınız oluyor. Ben eğer YouTube'dan bunun bir videosunu falan görürsem belki sağ üst köşelere falan koyarım. Arkadaşlar o oyuna girdikten sonra kendi alanınıza gidip oradan alanınızı seçtikten sonra orada kendi resimlerinizi çiziyorsunuz. Bu resimleri çizdikten sonra da arkadaşlar bunları paylaştıktan sonra böyle panoları falan koyuyorsunuz. Bu panoları koyduktan sonra da insanlar resimlerinizi beğenerek yani beğenirse eğer satın alıyor ve satın alırlarsa da bu resimleri kendi yerlerine de koyabiliyorlar. Yani mesela siz benim yaptığım bir resmi satın alırsanız kendi şeyinizi koyabiliyorsunuz. Ya da ben sizden bir resminizi satın alırsam kendi panomu da koyabiliyorum. Bu da böyle bir oyunda yani. Bu üçüncü oyunumuz da bu kadardı. O zaman sıradaki oyunumuza geçelim. Daha oyun var mıydı ki? Neyse arkadaşlar ben bir tekrardan bakarım. Eğer oyun varsa size yine söylerim. Evet arkadaşlar başka oyun bulamadım. Yani daha doğrusu benim bu kadar bildiğim oyun vardı. Siz belki daha fazla da oyun bulabilirsiniz. Yani bulursunuz. Benim bildiğim kadarıyla bu kadar oyun vardı. Başka bir videoda haftaya falan daha güzel oyunlar falan eğer bulabilirsem bunları da göstereceğim. Hatta bedava ücretsiz eşyalar kazanabileceğiniz bir video da çekeceğim.
Evet, Roblox'un kendisinin yaptığı bazı oyunlar var arkadaşlar. Bu oyunlara girerek bedava eşya kazanabiliyorsunuz. Bunları ben başka bir videoda gösteririm. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu işinize yaramıştır. Açıkçası benim için bayağı bir yaradı. Ressam oyununa giremedik. Olsun, sıkıntı değil. Ben yine de her türlü eğer bir videosunu bulursam arkadaşlar oraya koyarım zaten. Neyse kendinize iyi bakın ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar için like atmanız yeterli olacaktır. O zaman kendinize iyi bakın ve bay bay. Piu.